Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir örnekle bu akşam da sizlerle birlikte yine bir model çalışacağız. Özellikle mevsimlik örgülerde de uygulayabileceğiniz benim en çok sevdiğim tarzda bir örnek hazırladım sizlere. Hem de birazcık modeli değiştirerek uygulamasını yaptım. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız. Bunun için elinizde hangi kalınlıkta bir yün varsa ve nerede kullanacaksanız ona göre bir ip tercih edin. Benim yelek ipim ve üç numara şişim var. Klasik, değişmez. Ee, ve özellikle modele başlarken kendisinden oluşan güzel bir dalgası olduğu için mutlaka ilmekleri şişinize böyle iki kat üzerine katarak atın. Çünkü kasmaması gerekiyor. Bir tane desen içinde toplam on bir tane ilmeğe ihtiyacınız var. on birin katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna sadece kenar ilmekleri ekliyoruz. Ben de sizlerle birlikte iki örnek çalışması yapacağım ve toplam yirmi dört tane ilmek atıyorum şişime. Modelin dediğim gibi kendisinden oluşan güzel bir su dalgası var. O yüzden bir diş haroşa boyu örmeniz örneği daha güzel gösterecektir. Bir diş haroşanızı ister benim gibi ters örgüden, isterseniz düz örgüden çalışın, hiç fark etmez. Zaten örneğin ilerleyen, e, sırasında bunu tekrarlayacağız. O zaman da ben de sizlerle birlikte düz örgü olarak, e, uygulamasını yapacağım. Şimdi bir diş haroşa boyumu örelim ve örneğin ön yüzdeki birinci kurulum sırasıyla modeli kurmaya başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde çalıştıktan sonra hemen kenar ilmeğimizden sonra sağ kesimlerle modele başlayacağız. iki adet ilmeğimin benim için normal olduğundan böyle hafif aralayarak iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Hemen kenar ilmeğinden sonra. Tekrar şöyle hafif açtırıyorum. İkinci kez iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum ve burada iki adet ilmeğim kalıyor. Şimdi burada bunun yerine bir artırma yapacağız. Önce bir ilmek artırıyorum. Devamında bir tane düz örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. İkinci düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar üçüncü artırmamı yapıyorum dolayarak ve üçüncü düz ilmeğimi örüyorum. Buraya da yine dördüncü artırmamı yaparak bu şekilde toplam dört tane artırma yapıyoruz. Aralarda üç tane düz ilmeğimiz olacak. Şimdi bu dört artırmanın aynı şekilde solunu da keseceğiz. İki ilmeğin yönlerini çeviriyorum ben sol kesimlerde. Birinci sol kesimim. Tekrar iki ilmeğin yönlerini çeviriyorum. Buraya da ikinci sol kesimi yaparak on bir ilmekli bir tane örneğimi burada bitiriyorum.
Bakın arada hiç ilmek yok. Hemen ikinci desene buradan itibaren başlıyoruz. İkinci on bire. Yine iki ilmeği birlikte önce sağ tarafa doğru kesiyoruz. Tekrar iki ilmeği ikinci kez sağ tarafa doğru kesiyoruz. Birinci artırma, birinci düz ilmeğim, ikinci artırmam, ikinci düz ilmeğim, üçüncü artırmam, üçüncü düz ilmeğimi ördüm ve dördüncü artırmamdan sonra da iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru bu birinci kesimim ve tekrar yine yönlerini çevirdiğim ikinci sol kesimi de yaparak burada modelimizi tamamlıyoruz. İki desen bu şekilde uygulanıyor. Örneğin ikinci sırasına hemen tersine dönelim. Burada bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak uyguluyoruz. Tersinde de işlem yapılan sıralar var. O yüzden tersini de atlamadan yine sizlerle birlikte uygulamaya devam edeceğiz. İkinci sıramız olacak ve ikinci sırada hiçbir işlem yapmayacağız. Baştan sona bütün ilmeklerimi bu şekilde ters olarak çalışıyorum. Ön yüze örneğimin üçüncü sırasına geldiğimde birinci sıra ile tekrar bir sıra olacak. Kenar ilmeğimden sonra yine kesimlerle örneğe başlayalım. İki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. Tekrar ikinci kez ilmeklerimi sağ tarafa doğru kesiyorum. İki kesimden sonra artırmalara başlıyoruz. Bir ilmeği arttırdım, bir tane düz ördüm. İkinci ilmeği arttırdım, ikinci düzümü ördüm. Üçüncü ilmeği arttırdım, üçüncü düzümü ördükten sonra dördüncü artırmamı yapıyorum ve bu defa yönlerini çevirerek aldığım iki ilmeğimi önce sola, tekrar yine ikinci kez sola keserek on bir ilmekli bir desenimi bitiriyorum. Arada hiç ilmek olmadığı için hemen ikinci desene aynı tekrarla başlıyoruz. Önce iki defa ilmeklerimizi sağ tarafa doğru kesiyoruz. İki sağ kesimden sonra önce bir arttırma, bir düz. İkinci arttırma, ikinci düz. Üçüncü artırmam, üçüncü düz. Dördüncü artırmamdan sonra da yönlerimi iki defa çevirerek aldığım sol kesimlerini yapıyorum. İki sağ ile başlıyoruz, artırmaları yapıyoruz ve devamını iki sol kesimle kapatarak bu şekilde modelimizin üçüncü sırasını ön yüzden tamamlıyoruz. Şimdi dördüncü sıraya döndüğümüzde kenar ilmeğimizden sonra on bir tane ilmekli birinci desenimdeki ilk ilmeği düz olarak örüyorum.
Ve araya dokuz adet ters ilmek örüyorum. Yani on bir ilmeğin hem birincisine hem de on birincisine tersinde düz olarak çalışıyorum. Aradaki dokuz tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. dokuz tersten sonra şöyle sayalım. Bakın bir düzü ördüm. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ters. Devamında bir düz. Bu bir desen. on bir ilmekli bir desenimizin tersindeki dördüncü sırası. Hemen yanına bir düz daha örüyorum. Bakın yan yana bu şekilde iki tane düzümüz gelmiş oluyor. Arada tekrar dokuz adet ters ilmek örüyoruz. Yine burada bir desenimiz olsaydı iki ilmek yan yana düz olarak gelecekti. Fakat başta ve sonda birer tane ters ilmeklerim, e, düz ilmeklerimiz var. Onları örüyoruz ve en son kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlıyoruz. Dördüncü sıramızda bu şekilde bitirip ön yüze örneğin beşinci sırasına geliyoruz. Bu sırada bir işlem yapmayacağız. Şöyle bütün ilmeklerimizi baştan sona bir kere düz olarak öreceğiz. Tüm ilmekleri ön yüzde düz olarak örüyoruz örneğimizin beşinci sırasında. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Ön yüzdeki sıramı bu şekilde bitiriyorum. Altıncı sıra örneğimizin tersi yine burada bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak örüyoruz. Ön yüze örneğin yedinci sırasına geldik arkadaşlar. Böyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi kenar ilmeğimizden sonra ilk yine on bir ilmeği açılım olarak alırsak üç adet ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. üç tane düz ördükten sonra ipimi öne bırakıyorum ve buraya beş tane haroşa ilmeği örüyorum. O yüzden beşini de ters olarak çalışıyorum. Tekrar ipimi arkaya alıyorum. Yine bir üç adet düz ilmek örerek baktığımızda on bir ilmekli bir tane desenim bu şekilde üç düz, beş ters, üç düz olarak uyguluyoruz. Hemen yanına ikinci örneğe başlıyoruz. Biliyorsunuz arada ilmek yok. Tekrar bir üç adet düz ilmek örüyoruz. Baktığınızda iki desen birleşiminde beş tersten sonra bu şekilde altışar tane düz ilmeğiniz olacak.
Tekrar ipimi öne bırakacağım. Burada ipim kaçtı, hemen onu düzeltiyorum. beş adet ters örüyoruz. Biz iki desen çalıştığımız için sona geldiğimizde yine üç tane ilmeğim kalıyor. Yani başlangıçta ve sonda üçer tane düz, diğer desen aralarında altışar tane düz ilmeğiniz olacak. üç düzden sonra beş ters, altı düz, beş ters, altı düz şeklinde böyle yedinci sıranızı tamamlayabilirsiniz. sekizinci sıramızda yine baştan sona bütün ilmeklerimizi ters olarak çalışıp ön yüze örneğin dokuzuncu sırasına geliyoruz. dokuzuncu sıramızda bizim artık modelimize yine şekil verme sırası diyebiliriz. Burada bir diş haroşa boyu oluşturacağız artık, fakat düz örgüden oluşturacağız. Çünkü buradaki modelimizden ayrılmasını istediğim için baştan sona yine dokuzuncu sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bir diş haroşa boyu oluşturacağız, fakat alttaki örnekten ayrılmasını istediğim için bu şekilde bir sıra ön yüzden düz olarak tüm ilmekleri örüyorum. Böyle bir sonuç ve örneğin onuncu sırası tersine döndüğümüzde yine bütün ilmeklerimizi baştan sona düz olarak örüp ön yüzde modelimizin başlangıcında olduğu gibi bir diş haroşa boyumuzu bu şekilde oluşturuyoruz. Baştakini saymayın, yani başlangıçtakini saymayın. Oraya dilerseniz yine düzden de çalışabilirsiniz. Çünkü haroşasını düzden oluşturan arkadaşlarım var. Başlarken o şekilde de başlayabilirsiniz ya da benim gibi ters örerek de başlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Model e, haroşanın üzerine kurulduğunda gerçekten daha şık duruyor. Ve böyle onuncu sırada bütün ilmekleri tersinden de düz ördükten sonra ön yüze geldiğimizde bir diş haroşa boyumuzu da oluşturmuş olduk. Modelimiz buradan ibaret arkadaşlar. Toplam on sıradan oluşuyor. on sıranın bitiminde yine birinci sırayı yeniden kurmaya başlıyoruz. Hemen sizlerle birlikte ben de buraya yeni örneğimi kuracağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki adet ilmek birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum.
Tekrar sıradaki iki adet ilmeği yine ikinci kez sağ tarafa doğru kesiyorum. İki sağ kesimden sonra ne yapıyorduk? Önce bir artırma, sonrasına bir tane düz örüyoruz. İkinci artırmamız, ikinci düz ilmeğimiz, üçüncü artırmamız ve tekrar üçüncü düz ilmeğim. Dördüncü artırmamı yaptıktan sonra da yönlerini çevirerek iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. İkinci kez yine yönlerini çevirip ikinci kez sola keserek yine birinci örneğimi ilk deseni tekrar etmiş oluyoruz. Buradan yine ikinci desene başladım. Birinci sağ kesimim, hafif açtırarak ikinci sağ kesimi yapıyorum. Bir artırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım, ikinci düzümü ördüm, ikinci, üçüncüyü arttırdım, üçüncü düzüm, dördüncü artırmamdan sonra da sıradaki ilmekleri önce bir kez sola, sonra da ikinci kez sola keserek bu şekilde tamamlamış oluyoruz ve modelimizi yeniden birlikte sizlerle kurmuş oluyorum arkadaşlar. Model gerçekten çok zarif, çok da güzel duruyor. Ben örneği angora iple uygulamasını yaptım. Bundaki duruşu gerçekten şahane oldu. İnanılmaz zarif bir model. Bundan mevsimlik bir bluz. Yine e, özellikle mohair sevenler için daha ince kit mohairlerle bu modeli uygulayabilirsiniz. Koton yünlerle yine yazlık, baharlık örgülerde, aynı şekilde bebek elbiselerinde bu modelden çok güzel bebek elbisesi çalışabilirsiniz. Bu tarz örnekleri çok seviyorum ama nedense bizim ülkemizde bu tarz modellerden çok az uygulanan örnekler var. E, bence çok daha fazla çalışılması gereken tarzda modeller. Özellikle karnabahar modeli benim en favori örneklerimden bir tanesidir. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız arkadaşlar. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.